Merhaba arkadaşlar, AYT Fizik Yaprak Test Çözümünün 3. bölümündeyiz. Bu videonun konusu da Newton'un hareket yasalarıdır. Hadi bakalım videoya başlayalım. Birinci soru. Sürtünmesi yatay düzlemde 4 kilogramlık durgun cisme etki eden kuvveti vermiş. Cismin harekete başladıktan 6 saniye sonra aldığı yol nedir diye soruyor arkadaşlar. Burada F eşittir ma kavramından kaynaklı 20 eşittir 4 çarpı A'dan. A da buradan 5 yapacaktır. İlk hızı 0'dı. O zaman x eşittir 1 bölü 2 AT kare formülünü kullanabilirsiniz. Buradan da 1 bölü 2 ivmesi 5'ti. Geçen süresi 6'nın karesinden 36 yapar. Buradan da aldığı yol 90 metre olacaktır diyeceğiz. Kinetik sürtünme katsayısı 0,5 olan yatay düzlemdeki 2 kilogramlık kütleye 18 Newton'luk kuvvet etki ediyor. Sistemin ivmesi nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bir kere sürtünme kuvvetini hesaplamamız lazım. Bu K çarpı N'di. Bu da K çarpı mg şeklinde olacaktır. 0,5 sürtünme katsayısı var. 2 kilogram kütle var. 10 da yer çekimi ivmesi olacaktır. Oradan da 10 Newton'luk bir sürtünme kuvveti olacak. Yani bu tarafa doğru 10 Newton'luk kuvvet etki ediyor. Üzerine etki eden net kuvvet 8 Newton'dur. Kütlesi 2 kilogram çarpı A'dan A da buradan 4 metre bölü saniye kare olacaktır diyeceğiz. Üçüncü soru. Sürtünmeli düşey duvardaki 3 kilogram kütleli cisme uygulanan kuvvet şekildeki olup cisim dengededir diyor. Peki buna göre cisimle yüzey arasındaki sürtünme katsayısı en az kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar aşağıya doğru bunun ağırlığı var değil mi? 30 Newton kadar. Yukarıya doğru sürtünme kuvveti olması lazım ki bu da 30 Newton'a eşit olması lazım ki dengede kalabilsin. Şimdi 30 Newton'luk kuvvet eşittir arkadaşlar K çarpı N'dir. Şimdi N dediğimiz kavram burada F olacaktır. Yani bu da 30 eşittir şöyle. F'i 45 Newton oluyor. 45 Newton K'sı da buradan çıkacak. Peki burayı arkadaşlar iki tarafı da 15'e bölersek eğer burada 2 burada da 3 kalacak. K dediğimiz kavram da 2 bölü 3'tür. Yani C şıkkıdır. Dördüncü soru. Sürtünmesi yatay düzlemdeki cisimler şekildeki olup ipteki gerilme kuvveti 12 Newton'dur diyor. Buradaki 12 Newton'luk kuvvet varmış. F kuvveti nedir diyor. Şimdi bu ip arkadaşlar 4 kilogram kütleli cismi çekiyor. 12 eşittir 4 çarpı A'dan A da buradan arkadaşlar 3 metre bölü saniye karedir. Peki F kuvveti bu sistemi 3 ile çekiyor arkadaşlarım. O zaman F eşittir diyeceğiz. Kütleler toplamı 5 artı 4 çarpı sistemin ivmesi de 3'ten buradan da arkadaşlar 27 Newton kadar olacaktır diyeceğiz. Beşinci soru. Sürtünme sistemde uygulanan kuvvetler var. İp gerilmesi kaçtır diye soruyor. Şimdi 30 bu tarafa, 9 bu tarafa. O zaman etki eden net kuvvetimiz 21 Newton olacaktır. Kütleler toplamı da 7 çarpı sistemin ivmesi de A. A buradan arkadaşlar 3 metre bölü saniye kare olacaktır. Peki burada T ip gerilmesine baktığımızda mesela şöyle bakarsanız eğer T ip gerilmesi daha büyüktür 9 Newton'dan. O zaman T eksi 9 diyeceğiz. Kütlesi 3, ivmesi de 3 olacaktır. T de buradan arkadaşlar 18 Newton bulacağız. Peki diğer taraftan baksaydık, yani şu taraftan baksaydık arkadaşlar yine aynı değeri bulurdunuz. Bu sefer de 30 T'den daha büyük olurdu. 30 eksi T dediğimiz kavram 4 çarpı 3 eşittir. T de buradan arkadaşlar 18 Newton kadar yine çıkardı diyeceğiz.
Altıncı soru. Diyor ki Ahmet diyor 10 Newton kuvvetle çekiyor 5 kilogram kütleli cismi diyor. Valiz 1 metre bölü saniye karelik ivmeyle harekete başladığına göre sürtünme katsayısı nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar 5 kilogramlık kütlenin şurada bir 50 Newton'luk bir ağırlığı var. 10 Newton'luk kuvvet var. Şöyle biraz daha hani düzgün olsun sistem. Şöyle 10 Newton uyguladığımızda bir bu tarafa doğru bir de bu tarafa doğru kuvvet etki ediyor. Aşağıya doğru da 50 Newton'luk kuvvet etki ediyor. Şimdi o 10 Newton'u ayırdığımız zaman arkadaşlar burası 8 Newton'dur. Burası da 6 Newton'dur arkadaşlarım. Peki bundan sonra da bir de sürtünme kuvvetimiz de var. F sürtünme kuvvetini hesaplayacağız. Şimdi 6 Newton var. Okey. 6 Newton eksi F sürtünme eşittir diyeceğiz. Kütlesi 5 kilogram, ivmesi de 1. Peki burada arkadaşlar F sürtünme dediğimiz kavram 1 Newton kadar olacaktır diye söyleyeceğiz. Sürtünme kuvveti kaç Newton'dur diyor. Cevap çıktı A şıkkı. Sürtünme katsayısını da bulabilirdiniz. Onu da şöyle yapacaktık. 1 Newton'luk kuvvet dedi ya, 1 eşittir diyeceğiz. K çarpı N'den. N de burada arkadaşlar 50 eksi 8'den 42 olurdu. O da K da burada arkadaşlar 1 bölü 42 gibi çok küçük bir değer çıkacaktı. 7. soru. Sürtünmesi yatay düzlemde M1 M2 kütleli cisimler F kuvvetiyle çekilirken ipteki gerilme kuvveti T'dir diyor. İpteki gerilme kuvvetini arttırmak için hangileri tek başına yapılabilir diye söylüyor. Buradaki olay nedir arkadaşlar? İp gerilmesi dediğimiz kavram T eşittir. Burada M2 kütlesinden bakarsak M2 çarpı A'dır, değil mi? Peki burada F kuvvetini arttırırsak eğer biz hani F kuvvetini arttırdığımız zaman F eşittir M1 artı M2 çarpı sistemin ivmesi A kadar olacaktır. F'i arttırdığımız zaman A artacağı için burada da T ip gerilmesi artar. Bu doğru. Sonrasında şöyle şuraları sileyim. M1 azaltılmalı diyor. Şimdi M1 azalttığımız zaman arkadaşlar M1 azalttığımız zaman burada yine F sabit kalacaktı. Yine A artacaktı. A arttığından dolayı yine ip gerilmesi artar diyeceğiz. M2 arttırılmalı. Şimdi burada arkadaşlar sistemin bir ivmesi var. Bu ivme için M2 kütlesini arttırdığımız zaman evet arkadaşlar burada A ivmesi azalıyor. Ama hani buradaki olay şu. Yani burada mesela ikisinin kütlesine de M diyelim ilk başta. M artı M çarpı A olacaktır. Diğerinde de M artı 2M olsun mesela. Çarpı A üssü olsun. Şimdi burada 2MA iken burada 3M çarpı A üssü olacak. Buradan da hani 2MA'ya eşit olabilmesi için kuvvet sabit kalmak koşuluyla 3MA üssü eşittir 2MA'ya. Buradan da A üssü eşittir 2 bölü 3 A kadar olacaktır. Şimdi A üssü dediğimiz kavram bu. Hani ikinci durumda. Peki burada 2 bölü 3 olacak. Okey. Ama M2'yi de arttırdığımız zaman arkadaşlar yine ip gerilmesi artacaktır diye söyleyeceğiz. Yani cevabımız E şıkkı olur. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemdeki XY cisimlerini etki eden kuvvetler verilmiş. Buna göre Y cisminin X'e uyguladığı tepki kuvveti nedir diye soruyor. Şimdi 20 Newton'luk kuvvet burada totalde 5 kilogramlık kütle itiyor. 20 eşittir 5 çarpı A'dan bir kere A dediğimiz kavram 4 metre bölü saniye kare. Y'nin X'e uyguladığı kuvvet. Şimdi Y'nin X'e uyguladığı kuvvet X'in Y'ye uyguladığı kuvvete eşit olacaktır. Yani Buradan şunu yapabiliriz. Mesela y'nin x'e dediğinden dolayı ben öyle yapayım. Şimdi x üzerindeki kuvvetler hem 20 Newton var hem de buradaki F üssü dediğimiz tepki kuvveti olsun. O zaman 20 eksi F üssü eşittir. Kütlesi 4 kilogram, ivmesi de 4 olacaktır. Buradan da F üssü dediğimiz kavram 4 Newton kadar olacak diye söyleyeceğiz. Mesela bunu hani etkiden yapsaydık, yani bu da aynı değer çıkacaktı. F üssü eşittir 1 çarpı 4'ten yine 4 Newton şeklinde olur diyecektik. 9. soru. Diyor ki sürtünmesi önemsiz yatay düzlemin üzerindeki KL cisimlerini vermiş, yatay kuvvetler verilmiş. L cisminin K'ya uyguladığı etki kuvveti nedir diye soruyor. Şimdi burada arkadaşlar uygulanan net kuvvet için 40 eksi 20'den 20 Newton'luk kuvvet var. Kütleler toplamı 4 çarpı ivmeden de A buradan 5 metre bölü saniye kare yapacaktır. Peki L'nin K'ya etkisini istiyor bizden şu tarafa doğru. Şimdi arkadaşlar burada hani K cismi, yani bu sistem sol tarafa doğru hareket ettiğinden dolayı buradaki etki kuvveti 20 Newton'dan daha büyük. O zaman F üssü diyorum, tamam mı? F üssü eksi 20 eşittir kütlesi 3 çarpı sistemin ivmesi de 5. O zaman F üssü dediğimiz kavram da burada ne yapar? 20'yi diğer tarafa attığımız zaman da 35 Newton kadar yapacaktır diyeceğiz. 10. soru. Sürtünmesiz ağırlığı önemsiz makara ve kütleleri 2 ve 6 kilogram olan cisimler serbest bırakıldığında ip gerilmesi nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bu taraftan 60 Newton'luk kuvvet var. Bu taraftan da 20 Newton'luk kuvvet var. Buradan net kuvvete baktığımızda 60 eksi 20'den 40 Newton'luk kuvvet var. Kütleler toplamı da arkadaşlar 8'dir. İvmesi de buradan 5 metre bölü saniye kare yapacaktır. Peki burada sistem bu tarafa doğru hareket ediyor. Yani 60 Newton'luk kuvvet T ip gerilmesinden daha büyük. O zaman 60 eksi T eşittir kütlesi 6, ivmesi de 5 olacaktır. Buradan da arkadaşlar T eşittir 30 yapar diyeceğiz. Cevap çıktı. Ama mesela buraya baktığımızda T 20'den daha büyük. T eksi 20 eşittir kütlesi 2, ivmesi de 5. Buradan da T eşittir 30 Newton kadar olur diyeceğiz. Sürtünmesiz sistemde serbest bırakıldığında ivme nedir diye soruyor. Bak şimdi şöyle bir şey demek istiyorum. Bir cisim var. Hani yukarıdan aşağıya serbest bıraksak bunun ivmesi ne olur? Hani sürtünmesiz bir sistemde 10 olur değil mi? G eşittir 10 olur. Niye? Burada ağırlığı etki ediyor. Mesela 2 kilogram kütleli cisim olsun, 20 eşittir. Kütlesi 2 çarpı A'dan A da buradan 10 olacaktır. Peki burada arkadaşlar etki eden nedir? Bak şimdi MG'si var. Yani 10M diyelim hadi buna da M çarpı G'den. Diğerine baktığımız zaman da bu tarafa doğru etki eden kuvvet bu cismi hareket ettiriyor. O yüzden de sevgili arkadaşlarım şimdi burada iki tane bileşkesi var. Bir burada bir de burada. Şu bizim için önemli. Bunu kullanacağız zaten. 53 derecelik açı var. Burası da 53 derece. O zaman arkadaşlar kosinüs 53 değil de sin 53'e bakacağız. Sin 53 de 0,8'dir. Yani 8m kadarlık bir ağırlık etki edecektir. 8m dediğimiz kavramda m çarpı a'dan a da buradan 8 metre bölü saniye kare olacaktır diyeceğiz. 12. soru. Merve K noktasından serbest bırakıldığında M kütleli cisim KL arasında ivmesinin büyüklüğü sabit olarak hesaplıyor diyor.
İvmesinin büyüklüğü sabitmiş. Buna göre hangileri yapılırsa cismin ivmesinin büyüklüğü artar diye söylüyor. Cismin kütlesini arttırma. Bak şimdi buradaki olay neydi arkadaşlar? Hatırlayalım. MG ağırlık var. Aşağıya doğru MG sin teta var. Ondan sonra bu tarafa doğru da sürtünme kuvveti var. Bu tarafa doğru da MG kosinüs teta var. Peki burası da KMG kosinüs teta olacaktır. Bu da arkadaşlar hani aşağıya doğru hareket ediyor ya. MG sin teta eksi KMG kosinüs teta. Bu da eşittir M çarpı A'dan M'ler gidiyor arkadaşlar. Doğru mu? Kütlesini arttırdığımız zaman hiçbir şey değişmeyecektir. Teta açısını arttırırsak eğer. Şimdi teta açısını arttırmak demek daha böyle eğimli ortamda bırakmak demektir. O yüzden de daha ivmeli hareket eder. Bu olur. KL arasındaki sürtünme katsayısını azaltma. Evet, katsayısını azalttığımız zaman arkadaşlar o zaman çıkarttığımız değer azalır. O yüzden bu da doğru olur. Arttırsaydık o zaman da arkadaşlarım ivmesi azalacaktı diye söyleyeceğiz. Cevabımız yani 2 ve 3. Birinci soru. Sürtünme sistemde serbest bırakılıyor. İp gerilmesi nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar buradaki ağırlık 40 Newton kadar. 40 Newton'luk kuvvet bu sistemi çekiyor. O zaman 40 eşittir. Kütleler toplamı 10 çarpı A'dan A da buradan 4 yapacaktır. Peki buradaki ip gerilmesi mi daha büyük, 40 Newton mu daha büyük? 40 Newton daha büyüktür. 40 eksi T eşittir. Arkadaşlar 4 çarpı kütlesi 4, ivmesi de 4 olacağı için buradan da T eşittir arkadaşlar 24 Newton yapacaktır diyeceğiz. İkinci soru. Sürtünmesiz eğik düzlemde arkadaşlar kütlelerini vermiş 5 ve 1 kilogram olarak diyor ki serbest bırakıldığında ip gerilmesi kaç olur diyor. Şimdi burası 10 Newton'luk kuvvet var. Burada 50 Newton'luk kuvvet var arkadaşlar. Bunun bu taraftaki bileşkesi sin 53'tür. Sin 53'te arkadaşlar burada da ne yapar? 40 Newton yapacaktır. 40 eksi 10'dan burada net kuvvetimiz 30. Kütleler toplamı burada 6 yapar. İvmesi de buradan A eşittir 5 metre bölü saniye kare. Peki ip gerilmesi nedir diye sormuştu. İp gerilmesi mesela şuradan yapalım. Burada arkadaşlar T daha büyüktür 10 Newton'dan çünkü T tarafına doğru hareket ediyor. T eksi 10 eşittir. Kütlesi 1, ivmesi de 5 olacağı için T de buradan 15 Newton olacaktır diyeceğiz. Üçüncü soru. Sürtünme sistemde serbest bırakıldığında ip gerilmeleri oranı nedir diye soruyor. Buradan 60 Newton geldi. Buradan da 20 Newton geldi. Şimdi arkadaşlar uygulanan net kuvvet için 60 eksi 20'den 40 Newton yapacaktır. Kütleler toplamı burada 10 kilogram çarpı A'dan A da buradan 4 metre bölü saniye kare yapacaktır. Peki bundan sonra ip gerilmelerine baktığımız zaman burada 60, şurada T1 var. 60 T1'den daha büyüktür. 60 eksi T1 eşittir kütlesi 6, ivmesi de 4. Buradan da arkadaşlar T1 dediğimiz kavram 36 yapacaktır. Peki diğer tarafa baktığımızda T2 daha büyük olacaktır. O tarafa doğru hareket ettiğinden dolayı onu da şöyle şuraya yazayım. T2 eksi 20 eşittir. Kütlesi 2, ivmesi de 4. Buradan da arkadaşlar T2 dediğimiz kavram 28 yapacaktır. 36 bölü 28'de 9 bölü 7 yapar diyeceğiz. Sürtünme sistemde yine arkadaşlar sistemi serbest bırakıyoruz. İp gerilmesi nedir diye soruyor. Şimdi buradaki olay şu. 50 Newton buradan, 30 Newton buradan. Buradaki bu 2 kilogram kütleli cisim çekmiyor tabii ki. Şimdi buradaki olay nedir? Buradaki olay arkadaşlar yine uygulanan net kuvvete bakacağız. 50 eksi 30'dan burada 20 var. Kütleler toplamı arkadaşlar totalde 10 Newton 10 kilogram çarpı A'dan A da buradan 2 metre bölü saniye kare yapacaktır. Peki burada T ip gerilmesi buraya. Burası da yine T ip gerilmesidir. Yani 50 eksi T eşittir. Kütlesi 5, ivmesi de 2 idi. Buradan da T ip gerilmesi 40 Newton kadar yapar diyeceğiz. 5. soru. Burada sürtünme kuvveti etkeden kuvvet grafiğini vermiş. Buna göre cismin kaç Newton büyüklüğünde kuvvet harekete geçirebilir diye söylüyor arkadaşlar. Burada baktığımız zaman 12 Newton'a kadar hareket etmeyecektir. Hani bu grafiği hatırlarsanız eğer 12 Newton'dan yukarıdaki değer yani 15 Newton bu cismi harekete geçirebilir. 6. soru. İvme kuvvet grafiğini vermiş. Cisim ile yüzey arasındaki sürtünme katsayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi 8 Newton'a kadar kuvvet uyguladığımızda bu cisim hareket etmiyor ki ivmesi yok. Ama 8 Newton'dan sonra hareket ediyor. 20 Newton kuvvet uygulandığı zaman da arkadaşlar ivmesi de 6 yapıyor. O zaman 20 eksi 8 eşittir diyeceğiz. Kütlesi m kadar, ivmesi de 6 olacaktır. O zaman 12 eşittir m çarpı 6'dan, m de buradan 2 metre bölü saniye kare m de 2 kilogram yapar diyeceğiz. Diyor ki sürtünme katsayısı nedir? Şimdi sürtünme kuvveti 8 Newton'du. Bu da K çarpı mg idi. K'sını bilmiyoruz. Kütlesi 2. Yer çekimi de 10'dan 8 bölü 20'den de K eşittir. Buradan da 0,4 yapar diye söyleyeceğiz. 7. soru. Sürtünme katsayısı 0,5'miş. 50 Newton'luk kuvvet var. İvmesi nedir diye soruyor. Şimdi 50 Newton'luk ağırlık olacaktır. Şimdi 50 Newton'luk kuvvet var. Buradaki 30 Newton, burası da 40 Newton olacak. Şimdi sürtünme kuvvetini bir hesaplayalım. F sürtünme K çarpı N'dir. K'sı 0,5, N'i de 50 Newton var. 30 Newton da yukarı uygulanıyor. 50 eksi 30'dan da 20 Newton'luk kuvvet var. 20 çarpı 0,5'ten de arkadaşlar 10 Newton'luk sürtünme kuvveti tersi doğru etkileyecek. 40 eksi 10'dan 30 Newton olacaktır. Kütlesi 5, ivmesi de A. A da buradan arkadaşlar 6 metre bölü saniye kare yapacaktır diyeceğiz. 8. soru. Diyor ki şekildeki sistemde yatay düzlem sürtünmesi olup diyor. Yatay düzlem sürtünmesi x y arasındaki sürtünme katsayısı 0,4'tür diyor. Şimdi bunu dedi ya arkadaşlar, hemen buradaki sürtünmeye bakalım. FC diye yazıyorum. 30 çarpı 4'ten arkadaşlar 0,4'ten buradan da 12 Newton'luk sürtünme kuvveti yapacak. Kuvvet diyor 24 Newton olduğuna göre gerilme kuvveti kaç Newton'dur diye söylüyor. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Burada çekiyoruz ya biz bu cismi. Çektiğimizde X gelecek mi? Gelmeyecek. Olduğu yerde duracak değil mi? Sürtünme kuvveti dediğimiz kavram 12. O zaman burada 12 Newton'luk sürtünme kuvveti varsa o zaman hani X için konuşuyorum. 12 Newton buna doğru, yani FSX diye yazacağım. X'e etki eden sürtünme kuvveti.
O zaman 12 Newton etki edecektir. O zaman T ip gerilmesi de 12 Newton olmalı ki uygulanan net kuvvet 0 olsun ve cisim hareket etmesin. Cevap 12. Peki Y'ye etki eden kuvvet ne tarafa doğru? Y'ye etki eden kuvvet de arkadaşlar FSY olarak yazıyorum. Bu da 12'dir. Diğer tarafa doğru olacaktır diye söyleyecek. Mesela dedi ki size sordu ki işte Y'nin ivmesi nedir diye sordu. O zaman 24 eksi 12 eşittir 5 çarpı A'dan da bulabilirsiniz. 9. soru. Sürtünmeli eğik düzlemin X cismi serbest bırakılmış. Katsayı 0,5'miş. İvmesi nedir diyor. Şimdi burada arkadaşlar 50 Newton var. Bu tarafa doğru sin 53'ten ne yapar? 40 Newton. Bu tarafta da arkadaşlar 30 Newton var. Şimdi 0,5 sürtünme katsayısı var. F sürtünme dediğimiz K çarpı N'dir. K'sı 0,5, N dediğimiz kavram burada dik bileşen 30'dur. Çarpı 30'dan 30 çarpı 0,5'ten de 15 Newton kadar yapacak. Yani terse doğru bunun 15 Newton'luk sürtünme kuvveti var. İvmesi nedir diyor. 40 eksi 15 eşittir kütlesi 5. İvmesi de A. 40 eksi 15'ten burası ne yapar? 25. 25 eşittir 5A'dan A da buradan 5 yapacaktır diye söyleyeceğiz arkadaşlar. 10. soru. A ivmesiyle hareket ediyor bir cisim. Ondan sonra bu şekilde dengelenmiş, aracın ivmesi nedir diye soruyor. Şimdi aşağıya doğru bunun MG'si var mı? Var. Bu tarafa doğru da eylemsizlikten kaynaklı M çarpı A'sı var. Peki burada arkadaşlar M çarpı G tabii ki de 10M olur. Bu tarafta da MA olacak. Peki bu ikisinin bileşkesi arkadaşlar hani buradaki açı değerini falan oluşturuyor. O zaman burada yatayda M çarpı A'sı var. Hatta şöyle yazayım. M çarpı A'sı yatayda, 10M'i de burada düşeyde olacak. 37 derece. Yani şöyle söyleyeyim size hatta. Tanjant 53 yapalım. Tanjant 53. Tanjant 53 karşı bölü komşudur. Karşısında MA var. Ondan sonra komşusunda da 10M var. Şimdi tanjant 53 arkadaşlar nedir? Burada <clears throat> 4 bölü 3'tür. Doğru mu? Peki M'ler gidiyor. O zaman A dediğimiz kavramda onu da diğer tarafa attığımızda 40 bölü 3 yapar diye söyleyeceğiz. 11. Üst üste konmuş durgun haldeki KL cisminin yatay F kuvvetiyle beraber hareket ettiriliyor diyor. Buna göre hangileri doğrudur diye söylemiş. Burada arkadaşlar beraber hareket ettiriliyorsa hani bunu da unutmayalım, aynı ivmeyle hareket eder. Neyse bakalım. K ile K'nın L'ye uyguladığı sürtünme kuvveti iki yöndedir diyor. K'nın L'ye uyguladığı kuvvet. Şimdi K L arasında sürtünme var. Peki K L arasında sürtünme varken arkadaşlar ki mecbur olması lazım. Yoksa K gelemez. K üzerine etki eden sürtünme kuvveti arkadaşlar FK olarak yazıyorum, bu tarafa doğrudur. L'ye etki eden sürtünme kuvveti de FL olarak yazıyorum, bu tarafa doğru olacak. Diyor ki K'nın L'ye uyguladığı kuvvet iki yöndedir. Bu doğrudur. L'nin K'ya uyguladığı sürtünme kuvveti bir yöndedir diyor. Yani L'nin K'ya dediğinde nedir arkadaşlar? K'ya uygulanandır. Evet, bu da doğrudur. Cisimlerin birbirine uyguladığı sürtünme kuvvetleri eşittir diyor. Bakın sürtünme kuvvetleri evet hani sayısal olarak eşit olabilir ama hani yönleri zıt olduğundan dolayı bu yanlıştır. Böyle bir detay var.
12. soru. Şimdi diyor ki A ivmesiyle hareket eden bir araç dengede kalmaktadır diyor. A ivmesinin büyüklüğü en fazla nedir? Bak şimdi. Burada arkadaşlar bir merkez var mı? Var. Bu merkezde bu tarafa doğru etki eden bir eylemsi kuvvet var. Bu da arkadaşlar M çarpı A kadardır. Aşağıya doğru bunun MG'si var mı? Var. Peki tam olarak hani dengede kalıyorsa şuraya göre tork alırsak eğer. Buraya göre tork aldığımız zaman arkadaşlar x kadar uzaklık vardı. Burası x bölü 2 olur. Yani M çarpı G çarpı x bölü 2, hani tork alıyoruz. Burada da M çarpı A'nın 3 bölü 2x olacaktır. M çarpı A çarpı 3 bölü 2x. Peki buradan sadeleştirelim. M'ler gider, x'ler gider, bölü 2'ler gider. G'si zaten 10'du. O zaman da 10 eşittir arkadaşlar 3A olacak. A da buradan arkadaşlar 10 bölü 3 şeklinde olacaktır diyeceğiz.